İlk insanlar ağır nesnelerin sürüklenmek yerine yuvarlanarak daha kolay hareket ettirileceğini fark ettiler. Tekerleğin geliştirilmesi binlerce yıl sürdü. Son 3500 yıl içinde geliştirilen pek çok icat tekerlek olmadan mümkün olamazdı. Milattan önce 3500 yılları civarında ilk tekerleğin bulunduğunu biliyoruz. İlk tekerlekler çömlekçi tekerlekleridir. Milattan önce 3500 yıllarında dünyanın dört bir yanındaki farklı kültürlerde görülmeye başlarlar. Sertleştirilmiş kilden yapılan çark, insanların daha iyi kaseler ve çömlekler yapabilmesini sağlar. Aynı dönemde taşıma için tekerlekler de bulunmuştur. Ulaşım için kullanılan en eski tekerlekler Mezopotamya savaş arabalarında ve sanat eserlerinde görülür. Masif ahşaptan yapılmışlardır ve insanların daha önce hiç olmadığı kadar kolay seyahat etmelerini sağlarlar. Milattan önce 2000 yılları civarında fiyonklu tekerlekler bulundu. Eski Mısırlılar tekerleklerden parçalar keserek daha hafif hale getirilebileceğini fark ederler. Bu dişli tekerlekler Mısırlıların savaşta düşmanlarını geride bırakmalarını ve daha hızlı mal ticareti yapmalarını sağlar. Milattan önce 4. yüzyılda dişliler geliştirilir. Dişliler bir makinenin hızını ve kuvvetini artırmak için birlikte çalışan dişli çarklardır. En eski örnekleri milattan önce 4. yüzyılda Çin'de ortaya çıkar ve zamanla savaş arabaları, saatler, arabalar ve bisikletler gibi makinelerde bulunur. Milattan önce 3. yüzyıl ise Arşimet'in vidasının bulunduğu dönemdir. Antik Yunan mücit Arşimet, suyun alçak zeminde yüksek zemine aktarılmasını sağlayarak sulamayı dönüştüren döner bir tirbuşon geliştirir. Milattan önce 100. yılın civarlarında su çarkı bulunur. Mısır öğütme işlemi su çarkının icadıyla değişime uğrar. Bu makine değirmene güç sağlamak için insan yerine hızlı akan bir derenin suyunu kullanır. Yel değirmeni 700 yıl daha sonra, yani milattan sonra 600 yıllar civarında icat edilecektir. Milattan sonra 500 yılında usturlap geliştirildi. Bu astronomik hesap makinesi gece gökyüzünde görülebilen nesnelerin konumunu bulmak için tekerlekler kullanır ve gezginlerin ve astronomların yıldızları ve gezegenleri tanımalarına ve yollarını bulmak için kullanmalarına yardımcı olur. 1100 yıllarında volan geliştirilir. Tekerleğin en önemli teknolojik gelişmelerinden biri olan volan, otomobillerde ve uzay araçlarında enerji depolamak için kullanılır. Bu ağır tekerlek dönerek bir makinenin momentumunu artırabilir ve dönme enerjisini depolayabilir. 1300 yıllarında mekanik saat geliştirilir.
Bir dişlinin dönüşünü kontrol edebilen bir mekanizmanın icadı mekanik saatin geliştirilmesine yol açar ve burada saatin ibrelerinin düzenli aralıklarla hareket etmesini sağlamak için kullanılır. 1493 yılına gelindiğinde ise pervanenin geliştirildiği bir dönemdir. Leonardo da Vinci, kaldırma adı verilen yukarı doğru bir kuvvet oluşturmak için Arşimet vidasının prensiplerini akıllıca uyarlayan bir helikopter tasarlar. Da Vinci'nin fikri günümüzde gemileri ve uçakları ilerletmek için kullanılan kanatlı bir pervaneye dönüştürülür. 1760 yılları ise endüstriyel devrim dönemidir. Sanayi devrimi sırasında birçok yeni teknolojinin ortaya çıkmasıyla birlikte tekerlek, dokuma tezgahları, iplik eğirme makineleri ve buhar makineleri gibi mekanizmaların ve icatların geliştirilmesinde çok önemli hale gelir. 1834 yıllarında ise elektrik motoru geliştirilir. Moritz Jacobi tarafından yaratılan ilk kullanılabilir elektrik motoru, elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürür. Bugün birçok makinede kullandığımız motorların önünü açar. 1888 yılına gelindiğinde ise pnömatik lastikler geliştirilir. Pnömatik lastikler icat edilene kadar yolcular tahta veya sertleştirilmiş kauçuk tekerlekli araçlarda rahatsız edici derecede engebeli yolculuklara katlanmak zorundaydı. Pnömatik lastikler havayla doldurulur ve çok daha konforlu bir sürüş sağlar. 1915 yılına gelindiğinde ise tankların geliştirildiği dönemdir. En eski tanklar Birinci Dünya Savaşı için zırhlı, mobil silahlar olarak üretilmiştir. Tank, her iki tarafta iki veya daha fazla tekerleğin etrafına sarılmış kesintisiz bir diş bandı kullanır. Bu ağırlığını daha geniş bir alana yayarak yumuşak ve engebeli zeminlerde hareket etmesine yardımcı olur.